Merhaba değerli yarışseverler. 19 Şubat İzmir programıyla karşınızdayım. Bugün favorilerin geldiği bir gün oldu İstanbul programında en azından. Sonuçlar henüz, son ayak henüz koşmadı. O ana kadar favori ve plase konumunda olan safkanlar kazandı. Bugün yarış sonuçları üzerinde durmayacağım. Direkt yarınki İzmir koşullarını sizlere vereceğim sevgili dostlar. Yarın İzmir'de birinci altılı ganyanı sizlere yorumlamaya çalışacağım. En tutarlı program bana birinci İzmir altılısı gibi geldi. Ufak paralara en azından bulunmaya en yakın gördüğüm altılı sevgili dostlar. Hemen sizlere sitemizden de açalım ve yorumlarımızı görelim birlikte. Bu sebeple şunu da belirtmek isterim ki alacağınız paketler, ay sonuna kadar alacağınız paketler deprem bölgesindeki başta üyelerimiz olmak üzere tüm depremzedelere bağışlanacaktır sevgili dostlar. Sizler de paket olanlar, durum olanlar alıp bu duruma yardımcı olmak isteyenler, o insanlara el vermek isteyenler paket alabilirler diye fazla da uzatmayayım. Zaten hepimiz üzgünüz. Herkes elinden geldiği yardımı yapıyor ama bizler de buna kayıtsız kalmamak adına böyle bir kampanya yaptık sevgili dostlar. Evet, İzmir saatler 14'ü gösterdiğinde birinci altılı ganyan başlayacak. 3 yaş İngilizlere ait 1400 mesafeli koşuya performans bazlı yaklaştığımızda son 1400 kum yarışında 1.28.86 ile kazanan King Kong ağır favori çıkıyor. Ancak bu performansları yapan safkanların o günkü koşullarına baktığımızda o günkü koşullar eğer aynı şekilde benzer şekilde olmayacaksa o performanslarını üretmekte zorluk çektiklerini sizler de biliyorsunuz. Biz buna gidişat diyoruz sevgili dostlar. Bugün de Sky of Thunder gibi seri bir rakibinin olması ki King Kong'da önde giden bir safkan bir ihtimal sallanabilir mi? Ben yanına kimleri yazabilirim başka? Kumda iyi yarış yapabilecek annesi Klas Safkan, oğlum Berat'ımla anneden kardeş olan 4 numaralı Guard, yine iyi yarış beklediğim Sert Tufan ve 2 numaralı Ginseng'i dikkate alabilir. 3 arkası 4-5-2, tabii ki sonrasına da dileyen devam edebilir. İkinci koşuya geldiğimizde 10 atın start alacağı 1900 mesafeli bir koşu sevgili dostlar. Ön tarafta gitmeyi seven safkanlar çoğunlukla işte Big Boss, Hattuşa, Kuğu Güzeli ve Lal Çiçeği. Ben bu gidişatta babam benimin süper formuyla yine kazanabileceğini düşünüyorum. At yazacaklar. 6-8-5-3 sıralamasını dikkate alabilirler. Bir sonraki koşuya geldiğimizde 4 yaş Araplara ait 1400 mesafeli maiden bir koşu sevgili dostlar. Bu koşuda da Fukara, Ilıç Esintisi ve Kerkük üçlüsü ön tarafı domine edecek safkanlar. Mesafede 1.40'lık Cana Gel bir adım önde düşünülmeli. Yine gidişatın yarayacağı Fabey ve Jet Kıran'ı da yanına bence sağlam kurgular dikkate almalı, yanına düşünmeli. 3 arkası 1-5 sonrası uvertür kurgular için. Dördüncü koşuyla birlikte saatler 15.30'u gösterdiğinde ikinci altılı ganyan da başlayacak sevgili dostlar. Handikap puanlarından da görüyorsunuz. Birbirlerine yakın safkanların olduğu bir koşu. Tabii ki biz safkanları çok daha iyi etüt edip bir gidişat öngörüyoruz. Safkanların karakterlerine göre tahmin veriyoruz. Yarışa nedenli katkı sunacaklar. Bir nevi zihnimizde önceden koşturmaya çalışıyoruz sevgili dostlar. Bu kriterlerde baktığımızda Asfar, Paco Jet ve Jason Byrne üçlüsü ön tarafta yarışı süratli götürecekler. Paco Jet Antalya'da inanılmaz bir form sıçraması gösterdi ama İzmir'de özellikle bu güçlü safkanlar yanında ben sonlara kadar ayakta kalacağını düşünmüyorum. Gidişatın baş dener Minigun ve Run for Happiness'e çok yarayacağını düşünüyorum ben. 4-5-6 öncelikli ama dediğim gibi grup denk bir grup, fazla at yazacaklar. 9-7-3-1. Bir sonraki koşuya geldiğimizde 4 yaşta Araplara ait maiden bir koşu sevgili dostlar. Yine bir maiden koşu. Her sonuca açık bir koşu yine. 1-2 safkan işte bunlardan Safterun ve Seyyah Day 1.40 1.39'ları koşmuş safkanlar, ancak ben safkanların bütün yarışlarını izledim. Bence bu koşu kokuyor sevgili dostlar. Koşuda süratli safkanlar var. Gidişata katkı sunacak Deviren Ağa, Prenses Songül ve Prenses Didem. Ben Safterun ve Seyyah Dayı eyvallah yazalım. Annesi güçlü kumcu yükselimle kardeş Boğazlayan, son yarışında kıpırdayan Manilya ile yakın akraba ki güçlü bir kumcuydu Manilya. Dostum dostum annesi şampiyon Can kardeşlerle kardeş Kadife Can ve 6 numaralı Şah Beyit. 11, 5, 1, 4, 8, 6 ve 3. Son ayağa geldiğimizde sevgili dostlar bu koşu grup 3, 4 yaş taraflara 1900 mesafeli bir koşu. Tanıdığımız safkanlar birçoğu ancak mesafeye ilk kez çıkacaklar. Yine de pedigrilerini inceledik. Ben Rüzgar'da Han diyeceğim. Halima ve Bozarslan'ı son 1400, daha doğrusu ilk kum yarışında 1400 kum yarışında kolay geçmişti. Bu safkanın da annesi şampiyon Karaüzüm'le tam kardeş. Ya Rüzgar'da Han diyeceğiz ya yanına Halima ile Bozarslan'ı en başta düşüneceğiz. Evet, kurgumuz da bu şekilde sevgili dostlar. İlk ayak 3, arkası 4-5-2 dedik. 2 numaralı safkanı ağır favori olarak tuttuğumuzu söyledik. 3 arkası 1-5, 4-5-6. Bir sonraki maiden bana göre zorlu 11-5, 1-4, 8-6 ve 3 dedik. Rüzgar Dağı'nı da ikinci bank olarak kullanabilmenizi kullanabileceğinizi önerdiğimizi belirttik sevgili dostlar. Sebepleriyle ne derler, at koşar baht kazanır. Yarın göreceğiz bakalım bu analizler sizlere ne kadar fayda sağlayacak. Hepinize yarınki yarışlarda bol şanslar dilerim.